Katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Biz aslında sadece annelere değil babalara da ben bu sertifikayı da size sunmak istiyorum. İşte belli yaşlara geldiğinde senin için bu eğitimleri aldık. Niye? Sen çok faydalı, çok başarılı bir insan ol diye, bilim insanı ol diye yaptık bunları dersiniz. Peki, neden? Size e, sağlıklı günler diliyorum. Çok teşekkür ederiz size. O prensese de şöyle bir Raif amcasının bir hediyesi almış. Ama
Al hadi. Al hadi anne.
aldı mı?
Aldı. Çok teşekkür ederim.
Şeyde bizim şimdi çocuklarımızın zihinsel gelişimi sıfır beş yaş arasında yüzde yetmiş seviyesinde gerçekleşiyor. Bu süreçte çocuklarımıza yapacağımız yatırım çok kıymetli. Yani ondan sonra yapacağımız yatırımın on katı kıymetli.
Evet.
Ee, onun için bu yaşlarda çocuklara o bize müfredatta öğretildiği şekilde davranırsak emin olun çok fark edecek. Biz şimdi çocuklarımızı sizlerin kayıtlarını alıp çocuklarımızın geleceğini de izliyoruz. Yani bu e, sıfır üç yaş erken çocukluk eğitimi alan ailelerin çocuklarını önümüzdeki onların yaşamı akışında izleyeceğiz.
Öncelikle Yenişehir Belediyesi'ne ve daha sonra e, MABEP ailesine çok teşekkür ediyorum. Bizlere gerçekten çok bilgilendirdiler her konuda, her konuda yardımcı oldular. İnşallah daha sonraki güzel etkinliklerde tekrar görüşmek üzere diyorum.